Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2015 model Focus 3.5 Titanium. Aracımızın sağ ve sol kapısına Keyless anahtarsız giriş uygulamamızı yaptık. Şimdi anahtar arkadaşımızın elinde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kapımızı açalım. Elimizi kapı kolunun içine soktuğumuz zaman bu şekilde açılıyor. Kilitleyelim. Görmüş olduğunuz gibi kilitliyor. Kumandadan camlarımızı açalım. İkinci. Camlarımız açıldı. Şimdi camlarımızı yine anahtarımızı kullanmadan kapı kolundan kaldıralım. Kilitledik. İkinciye basılı tutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi camlarımız kapı kolumuzdan aynı şekilde kalkmakta. Sağ tarafı gösterelim. Sağ taraf aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi yine anahtarımızı kullanmadan kilitleyelim. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. İyi günlerde güle güle kullansın arkadaşımız. Kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günlerde kalın.